Evet.
EA Sports.
Karşınızda EA Sports FC 24.
It's in the game.
Welcome to the club. Dil seçimini yapalım hemen. Buradan hemen Türkçeyi buluyoruz. EA Sports FC 24, FC 24 kulübe hoş geldin. 2023 Electronic Arts yapımı. Oyunu ilk defa açıyorum. İlk defa sizlerle birlikte deneyimleyeceğim. Bu arada Birkan Öktem kanalındasın. Kanala hoş geldin. Bu sene bildiğiniz gibi yeni bir isim FIFA tarafında. Bakalım oyunda neler değişti, onu çok merak ediyorum. Oyun Cuma günü erişime açıldı ama ben daha yeni deneyimleyeceğim. Buraya da geçmek istemiyorum ya. Çok iyi ya. Artık öyle bir şey ki bu tarz oyunlarda çok farklılık bekliyoruz. Yani birbirine benzer oyun çıktığı zaman bir de fiyatları biliyorsunuz şu anda ne durumda olduklarını. Şey gibi geliyor yani, bu kadar para veriyoruz. Bari bir geliştirin, bir şeyler yapın oluyor. Evet. Kulübe hoş geldin. Kurucular statüsü açıldı. Geri dönen bir oyuncu olarak artık bir FC kurucususun. Yeni statünü önümüzdeki yıllarda temsil etmek için özel bir kurucular arması kazandın. Ayrıca EA Sports FC'de ve sonrasında kuruculara özel harika avantajlara erişeceksin. FC'nin sunduğu en iyi içerikleri keşfetmeye hazır ol. Yeni statü ne? FC kurucususun. Tuttuğun kulübü seç. Evet, seçimi koru. Verilerimi niye UEFA ile paylaşıyorsun ya? Paylaşmadan geçemiyor muyuz? Geçebiliriz değil mi? Paylaşma abi benim verilerimi, niye paylaşıyorsun? UEFA ne yapacak benim verilerimi?
Evet. Ayarlar. Ayarları koru. Var mı ayarları koru? Şu an değiştirmem gereken bir şey yok. Her şey aynı mı? Ha. Ultimate Team. Tamam. Teknik direktör kariyeri, oyuncu kariyeri. Bayrama da tamam. Clubs, Pro'nu oluştur, kulübünü oluştur, arkadaşlarına dünya meydan oku. Volta, sokak futbolu, Santra, temelleri öğren. Sezon, turnuvalar, ortak sezonlar ve online dostluk maçı olmak üzere menü değişik olmuş. Ben şimdi şuradan bir ayarlara girmek istiyorum. Tamam, artık ben bir santra yapmak istiyorum ya. Oynanışta bir değişiklik var mı? Ne tarz değişiklikler var görmek istiyorum. Santra oynamanın daha fazla yolu. Gizemli top. Özel kurallı maça kadar birçok maç türü arasında seçim yap. Rakibine karşı istatistik takibi. Santra adları oluştur. İlerleme her zaman yanında olur. Okey. Kendine yeni bir ad ver. Zaten adım var mı? O halde mevcut adını seç. Santra adına gir. Oyna. Tamam. Şu an hazır verelim. Bir klasik maç yapmak istiyorum ya. Şöyle yapalım. Hazır orada Haaland'ın ismi varken, Haaland'ın görüntüsü, görseli varken biz bir İngiltere'ye gidelim. Ben bir Arsenal City maçı yapmak istiyorum. Arsenal Manchester City. Tamam mıyız? Formalar. Kırmızı klasik formalarımız olsun. Takım yönetimine bir girelim. Burada değişik bir şey var mı? Oyun planları yine aynı şekilde. Maç sırasında değiştirebiliyoruz. Aynen öyle. Şimdi şuradan hızlıca bir şey yapalım. Taktiği, kadroyu bir düzenleyelim. Ondan sonra maçımıza başlayalım.
A game that should be chock full of drama here at the To look forward to opposing Manchester City.
Emirates Stadyumunda Arsenal City maçı birazdan başlayacak. Takımlar ısınmak için sahadalar.
Arriving
Oy.
number 9, Aaron Ramsdale. Number 4, Ben White. Number 2, William Saliba. Number 6, Gabriel.
Para atışı yapıldı.
Number 35, Alexander.
Seçimler yapıldı. İki takım hazır.
Thank you for attending the Emirates Stadium.
Oyunu başka bir seviyeye yükselt.
Enjoy the match.
Oyun tarzlarına sahip olurlar. Bir oyuncu üzerine isimli görürsen hayır, oyun tarzları, oyun tarzları, oyun tarzları. Okey. Kim neler yapabiliyor? Takım yönetimi ekrana gelerek oyuncular için oyun tarzlarını bulabilirsin. Oyun tarzlarıyla değişti olarak seçilen mevcut oyun tarzlarını görebilirsin. Yanıtlar burada. Klavye ayarını yapmak istiyorum. Sanırım yanlış. Tamam, şimdi maçı oynayabiliriz. Evet. Ruben. Rodri. Alırız. Aldık. Gabriel Jesus. Kai Havertz. Aa, kaptırdık. Haaland aldı topu. Güzel ayak koyduk. Tutarsın o topu. Ah. Evet, tamam. Jack Grealish. Faul mü? Değil. Aldık. Şimdi Rice. Saka. Oyuna alışamadım. Phil Foden. Phil Foden önünü açtık. Ramsdale. Oyun. Ya böyle kötü pas verilmez ama. Adama yuvarladım alt üstündeki adama. Kale. Güzel. Saka ile çıkıyor şimdi Arsenal. Pas. Oo. Ah. Penaltı yaptırdık ve kırmızı yedik. Çok güzel. Zinchenko. Haaland topun başında. City. Ah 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 ah. FIFA'nın oyunları zaten çok şey değil. Kolay değil oynaması. Bir de yeni oyuna alışmak biraz zaman alacak galiba. Oyuncular biraz ağır kalıyor sanki.
Goal for Manchester City, number 9, Erling Haaland.
Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor. Martin Odegaard. Gabriel. Abi yardıma gelsenize.
Ben White.
Of. White. Şimdi hadi çık. Oho. Verdiği pasa bak. Nathan Ake.
Ruben Dias.
Oyunda hafif bir dalgalanma oluyor.
Stones.
Bunları da çözeceğim zamanla.
Haaland.
Haaland. Gelin beyler.
Pushing forward
Beyler Allah'ını seven defansa gelsin beyler.
the situation
Saliba. Havertz. Hızlı oyna. Odegaard.
Saka.
Saka. Saka. Çok güzel bıraktık ama alamadık topu. Aşağıya kaçırma sakın. Aldık. Ah.
First time
Aha.
the referee reaches
Hakem kamerasını da böylelikle deneyimlemiş olduk. Yanına çağırıyor. Kart çıkaracak. Sarı kart. Benjamin White.
Discipline here. Completely lost their composure.
İşte spreyle çizdi. Şimdi baraja ayarlıyor. Oyunda bug'lar olabilir ki olacaktır. Şu an çünkü erken erişimde. Bunlar da zamanla düzeltilir muhtemelen. En sevmediğim şeylerden biri FIFA'da, FIFA 23'te ceza sahası dışından abi mutlaka gol atıyorlar ya. Kim olursa olsun öyle bir vuruyor. O golü atıyor. City de fena basıyor yalnız ha.
Martinelli.
Oynayamıyorum. Atak yapamadık ya.
Mateo Kovacic.
Birazcık düşük başlamamız gerekiyordu. Biraz yüksek seviyede başladık. Önceki 23'e aldanıp.
And it stops them in their tracks.
Aa. İki pas yapamadık üst üste.
And he has options available.
Üst üste iki pas yapamadık. Koş. Abi yok. Bu nasıl ara pas?
Well, a disappointing end to that break.
Aldık. Saka. Ramsdale.
Declan Rice.
Rice. Abi köpek gibi basıyorlar ya.
White. Gabriel Jesus prepares to
Gabriel Jesus kaleci. İlk atak 35. dakika. Bildiğimiz zaten şey değil mi? Aynen.
Martinelli yaptı ortayı. Gelmedi top. Arsenal'li oyunculara. Rice kaç. Çok güzelsin. Ah be.
To snuff out the danger.
Şimdi City çıkıyor.
And the
Yukarıyı kaçırma.
Foden.
Alışacağım, alışacağım. Güzel. Güzel güzel. Ne faul be.
Excellent use of advantage from the referee in City's favour.
Hadi aldık o topu. Çok güzelsin. Şimdi Saka. Saka kaçın. Martin Odegaard, White. Saka'ya doğru. Grealish. Abi Grealish öyle böyle oynamıyor. White. Odegaard. Şimdi çok güzel Kai Havertz. Ah.
I think it's fair to say.
Odegaard aldık. Şimdi Saka'ya. Saka ortasını yaptı ceza sahası içerisinde. Ah. Nasıl kaçar top? O gol nasıl kaçar? Gabriel Jesus. Hayır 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 hayır.
So 2 minutes to be added on at the end.
Bu arada spiker sesi de hayır.
Swiftly
Heh. Spiker sesi de kısık. Onu da açmamız gerekiyor. Açacağım birazdan.
Declan Rice.
Rice, Odegaard ve ilk yarı bitiyor.
There it is, the referee's whistle.
Alışmaya başladım biraz biraz. Video çekerken iyi değil.
So the ball is rolling again.
Havertz.
Arsenal trailing going into the second half.
White.
Will they come up with the right response?
Saliba. Tekrar White. Gabriel. Havertz. Havertz'in pası geçmedi. Aşağı yukarıyı kaçırma.
Oh, did well to skip through. Chance to finish.
Çok güzel. Güzel.
And the defender got the last touch. That'll be a corner.
Güzel güzel.
A change in the offing for City.
Sen git onun yanına.
And over comes the corner.
Haaland'a dikkat.
And the goalkeeper has outdone himself with that save.
Ramsdale. Kale. Güzelsin kale.
Well, they're going for the short one.
Şimdi Bernardo, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
They'll repeat the trick.
Güzel.
Corner again. And deciding to go short with this one.
Odegaard. Bu sefer faul yaptık.
It is advantage Manchester City here.
Güzel.
That is a very fine challenge in difficult circumstances.
Ne oldu?
A City free kick forthcoming.
Ya şaka mısın sen ya?
Avantaj mı kalır?
And fired from the flank into the area.
Kale. Güzel güzel güzel, oyna, hızlı oyna.
Disappointing cross and gobbled up by the keeper.
Çok güzel.
Well, they might be able to launch a counter-attack.
Martinelli. Sür. Gabriel.
Well, you might say par for the course as far as Erling Haaland was concerned in the first half.
Gabriel Jesus. Gör yukarıyı. Güzel.
Stuart, your thoughts?
Şimdi White.
Yeah, he's had a good first half, hasn't he? Looked lively,
Odegaard.
Oh, hang
created plenty.
Pas mükemmel.
on, Stuart, it's a chance. Real defensive resilience.
Vur artık. Aç golü. Gol be.
Oh, that's the goal they were looking for.
Gabriel Jesus.
They're doing this the hard way, down as they are to 10.
Gabriel Jesus. Arsenal 10 kişi ama bırakmıyor mücadeleyi. İşte taraftarın gol sevinci.
Well, let's take another look at this. And from the attacking point of view, everything's right. The shot across the goalkeeper, players coming in for the rebound, and there's not much the goalkeeper could do about that.
Kaleciden seken topu Gabriel Jesus böyle tamamladı.
He made a good effort on the first one, couldn't react to the second.
Güzel.
Well, disappointment, anger, frustration, whatever's going through his mind, Pep needs to get his team going again here.
Guardiola üzgün.
So in business once more on the back of that very important equaliser. 1-1. Bernardo Silva.
Şimdi defans zamanı. 12.
On to Haaland.
adam hadi destek. Güzel.
City moving the ball forward.
Havertz.
What can they do from here?
Şimdi Martinelli Jesus'a doğru oynadı ama defans
Perfectly positioned to take it away.
müdahaleyi yapıyor. Hoppa. Aa, nasıl geçmedi o?
Well, he has the measure of his man.
Hayır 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 hayır. Güzel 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 güzel. Müthiş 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 müthiş.
Might take the lead. It was on its way in.
Gör yukarıya. Saka.
Now, counter-attacking possibilities here.
Çok güzel. Şimdi Saka'dan Jesus. Jesus.
Released it nicely.
Tekrar Saka. Saka aşağıya Odegaard'a.
That's a good-looking pass.
Odegaard. Faul.
He thwarted the attack illegally, and perhaps a card is forthcoming.
Sarı kart.
And he does produce the yellow card.
White'ın sarı kartı var.
Yeah, and it certainly deserved a yellow. It's a poor challenge, you have to say.
Alıyorum. Hakem itiraz etmeyin diyor.
Number 6, Nathan Ake, to be replaced by number
İşte burada faul.
Well, no surprise there.
25.
He's a little bit upset, isn't he?
İki takımda da oyuncu değişiklikleri. Ake çıktı orada da. Serbest vuruş da yine aynı sanırım. Şöyle vursak. Odegaard.
It's a fierce effort.
Ah.
Well, able to close down the shot.
Well, just listen to these fans.
Odegaard.
They're urging their team to score here and take the lead.
Biri gelsin bana doğru aynen.
Elects to go short.
Güzel bıraktık. Saka.
And the cross into the middle.
Ortası güzel. Kafa vuruşu direkten döndü top.
And thwarting his opponent in the nick of time.
Top direkten döndü. Saka'ya el bekliyor.
Well, that was a great opportunity for Arsenal to take the lead.
Evet. Evet, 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 evet.
If they continue to make chances, you feel they're going to score soon.
Gabriel orada vurabilirdin ama.
Martin Odegaard. İçeri doğru ortası.
It comes to nothing in the end.
Sektiremediler. Şimdi Gabriel.
Well, showing good vision.
Saka. Saka sıyrıldı. Saka. Baktı ceza sahasına Saka. Saka. Köşe vuruşu.
It will be Arsenal's corner as they try to nudge in front in this game.
Çeviremiyor Saka. Partey'i alamam Odegaard'ın yerine. Odegaard iyi oynuyor.
They take it short.
Şimdi Odegaard.
Now delivering that deep cross.
Yaptı ortayı. Havertz kaleciden direkten nerede?
Oh, that is an outrageously good stop.
Ederson?
Well, great reflexes from the keeper. He did brilliantly there.
Yapma be. Çok güzel kurtardı. Reaksiyon süresini falan gösteriyor. Şimdi Saka, Odegaard. Aşağıya. Havertz. Tekrar Saka. Ne oldu ya?
The referee has decided to give the free kick decision the way of City.
Yapma be. El aldı ya. Şimdi Ruben. Bu arada uzun zamandır da baskı yapıyoruz ha.
Mateo Kovacic.
Ruben.
Akanji has it.
Akanji pası verdi. Şimdi Kovacic.
Kovacic.
Alanda dikkat içeride.
Making progress.
Hayır, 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 hayır.
Bernardo Silva.
Heh.
Stopped a surefire goal.
Güzel. Aldık, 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 aldık. Güzel. Uzaklaştır. Sakin. Jesus. Gel ileriden gel, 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 gel.
And Manchester City moving the ball with purpose.
Güzel. Kai Havertz girdin araya, al topu.
But they dealt with the threat posed.
Martinelli, Havertz, Jesus, Odegaard. Offside mı? Offside.
And he's gone into an illegal position, unfortunately.
Kai Havertz'in yerine bu sene Fenerbahçe'nin de çok istediği bir oyuncu vardı.
And Manchester City will go to their bench.
Partey. Girsin. Zaten 10 kişiyiz. Biraz daha öyle defansif.
Substitution for Arsenal. Coming off the pitch, 29, Kai Havertz. To be replaced by number 5, Thomas Partey.
Alır mıyız? Alır mıyız? Alır mıyız?
Manuel Akanji.
Yap baskıyı. Yap baskıyı. Aldık mı?
This could be dangerous if he's not careful. City unable to retain possession.
Odegaard.
Options in the middle.
Jesus. Çok sıkıştı ya.
He'll be breathing a sigh of relief. Ball one.
Açamadık topu. Orada kimse yok mu? Rodri. Pası şimdi Jack Grealish.
Grealish.
Güzel bıraktı Haaland'a.
Manchester City still on the attack as the minutes tick away.
Hayır.
Can they? Ball is loose.
İçeri bırakacak. Hayır.
Well, sometimes you need inspiration from your goalkeeper.
Ramsdale. Güzelsin.
Well, he's pulled off a decent save here, but more importantly, they stay on level terms.
Son dakikalar. Hadi biraz daha dayanın
To be replaced by
And the short option preferred.
aslanlarım. Bernardo.
Cuts it back.
Hayır. Güzel. Güzel. Aa, çıkmadı lan.
And defensive play to be applauded.
Şimdi Thomas Partey. Verdi pasını Martinelli.
Martinelli.
Martinelli'den Jesus.
On to Jesus.
Jesus'tan ileri Trossard'a geçirir mi?
Promising pass.
Alır mı?
And there it breaks down, but credit to the defence.
Ruben. Güzel. Odegaard hayır.
Trossard.
Hayır Odegaard.
Can they forge ahead?
Ah. Ah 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 ah. Hadi. Gabriel Jesus baktı ceza sahasına. Verdi pasını Thomas.
Thomas Partey.
Martinelli.
And a very good challenge.
Yapmayın be. Gel şimdi geri gel. Gel geri gel.
Now, who can he play it to?
Gabriel sende.
And City on the front foot near the end of this contest.
Hayır.
Still level here. In search of space.
Of.
Well, the goalkeeper making a big contribution and denying him another one.
Ramsdale.
Well, it's another chance for him.
Phil Foden.
As you said, he looks so hungry for goals today.
Bir şans olur mu bizim için? Şimdi bas. Bas şimdi bas.
Martin Ødegaard. Oh, good vision.
Bas şimdi Martinelli bas.
And a chance, Ødegaard!
Lan.
Well, fantastic reflex action from the goalkeeper.
Aa. Adamın gerisinde kaldı sandım ben. Partey.
And a useful cross.
Orta.
Struggling to get it away.
Gabriel Jesus.
Vigorous defending.
Ah.
And the referee blows the whistle.
Güzeldi.
Still all square at the end of 90 minutes.
Ben Odegaard'ın gerisinde kaldı sandım. Alabileceğini hiç düşünmemiştim. O yüzden basmadım ya. Ama 10 kişi gayet güzel mücadele ettik. Oyun bence güzel olmuş. Oyunu beğendin mi? Daha önce oynadın mı bilmiyorum ama oyunu beğendin mi? Yorumlarda paylaş yorumunu. Artık güncel kadrolarla yolumuza devam edeceğiz. Yine Birkan Öktem kanalında. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videolara yorum yapmayı unutma lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Maçı berabere bitir.